Birazcık dağılmış görünüyorlardı.
Evet, siyasetçi mi oldum acaba?
Arina nerede?
<laughs> Ay Maya ilk eczacıya geldiğinde görmeniz lazım.
2 haftanın ardından tekrar görüştük.
Özleştik.
Evet, çok özleştik ya. Çok güzel görünüyorsun bu arada.
Ay canım benim, <laughs> teşekkür ederim. Bak buraya geliyorum hemen. <laughs> Gülden'i övme.
<laughs> Gülden'in övgü saati.
<laughs> Çok seviyorum sizi.
Ben seni her zaman överim ya.
<laughs> Ay canım sağ ol, teşekkür ederim.
Ya bu haftanın gündeminde genel olarak hoca istifaları vardı. Hem Beşiktaş'ta hem Galatasaray'da, genel olarak sosyal medyada da bunlar konuşuldu. İlk başta Guillermo Hernandez
Hernandez gönderildi diye biliyorum.
İşte istifa mı etti, gönderildi mi?
Sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla gönderildi diye biliyorum.
Hı hı.
Recep Hoca istifa etti. Evet, son hafta biraz antrenörlerle ilgili zor bir haftaydı. Açıkçası Galatasaray'ın antrenörünün gönderilmesine şaşırdım. Çünkü seninle burada programda da bahsetmiştik. Demişlerdi ki ilk 5'e girerlerse antrenörle tekrar sözleşme yenileyeceğiz.
Evet, evet.
Bir de sezona çok iyi başlamışlardı. Balkan Kupası'nı almışlardı. Lige fırtına gibi başlamışlardı biliyorsun.
Doğru.
Eczacıbaşı'nı Vakıfbank'ı yenmişlerdi.
Çok ümitliydik.
Ama son dönemde ciddi bir düşüş var. Ama bu da çok normal. Çünkü sezona iyi başlamalarının en önemli sebeplerinden biri Balkan Kupası'nda normal resmi maç yapmaları. Çünkü takımlar hazır değilken, antrenman yapıyorken onlar takım olarak
Evet. Onlar 5 tane falan hedef maç oynadılar gelmeden. Kupa voley elemelerini falan da oynamışlardı.
aynen öyle. Sonra takımın kimyası da oturmuştu. Takımlar hazır değilken de bir anda galibiyetlerle kendilerine güvenleri çok daha oturmuştu. Böyle çıkış zaten devam etmeyeceği belliydi. İlla ki bir iniş olacaktı.
Tabii.
Ama şimdi antrenörü gönderdiğin zaman bu biraz risk. Neden risk? Sezonun ortası. Gönderdiğin antrenörün yerine bir antrenör arayışına girdiğin zaman iyi olan antrenörlerin zaten bir takımı var. Açıkta olan bir antrenörü bulman gerekiyor. Her antrenörün bir sistemi var. Antrenman sistemi, taktik sistemi, sporcuları tanıması.
Hı hı.
Ve şimdi tecrübeli bir antrenördü. Yerine gelenin de Romanya Ligi'nde 10. sırada olan bir antrenör olduğunu öğrendik. Ben tanımıyorum antrenörü. Umarım Galatasaray'a iyi gelir bu arada. Ama bence büyük bir risk. Takımdaki kızlara hakim değildir. Sonuçta buradaki kızları Türkiye Ligi'ni mutlaka takip ediyordur. Buradaki lig çok çetin bir lig. Kızları tanıması gerekiyor. Her sporcunun farklı bir karakteri var. O yüzden diyoruz sezonun başında takımların oturması için bir zamana ihtiyaç var.
Evet.
Neden? Hem kimya oturacak, antrenörün taktiğini sporcular anlayacak, sporcunun nasıl bir karakterde olduğunu antrenör anlayacak, o köprüyü kuracak.
Tabii.
Bunların hepsi için bir zaman.
Maç esnasında sağ kenarından gözünden bile anlaması gerekiyor bir yerden sonra yani.
Evet, bunun için de zamana ihtiyacı olduğu için bu bir risk. Umarım Galatasaray iyi gelir. Çünkü bu sezon güzel işler yaptılar. Bir inişe geçtiler. Bunun avantajı da şöyle oluyor. Yeni antrenör geldiği zaman sporcu da yeni antrenörüne kendini göstermek için farklı bir motivasyonla antrenman yapar.
Hı. Evet, kesinlikle benim de böyle bir umudum vardı onların açısından.
Evet, böyle bir avantajı var. Diğer türlü de dezavantajı var. Avantajı da dediğim gibi, yani oynamayan oyuncu mesela kendini gösterip formayı kapmak isteyecektir. Zaten ilk altın bellidir ama neler yapabileceğini, Kapasiteni, potansiyelini göstermek için daha iyi antrenman yapar. Maçta daha konsantre olur. Bu da takımı yukarıya çıkarır. Ama uzun vadeye baktığın zaman biraz riskli bir durum bence.
Rutinden çıkmak da sporcuları çok motive eden bir şey bence. Çok daha fazla eğleniyorsun çünkü daha farklı şeyler yapınca.
Evet.
Hep aynı antrenmanı yapmaya alışınca insan birazcık sıkılabiliyor.
Evet, aynen. Yeni bir kan mı diyelim? <chuckles> Yeni bir kan.
Evet, yeni kan. <chuckles>
Olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Hep beraber izleyip göreceğiz.
Birazcık dağılmış görünüyorlardı Vakıfbank maçında özellikle.
Evet, evet. İlk devre biraz rolantide giderler. Çünkü olimpiyattan döndükleri için sporcular çok yorgun olurlar, sürentrene olabilirler. Takım beraber antrenman yapmıyor.
Evet.
Onun için Galatasaray bunu avantaja çevirdi. Bir arada antrenman yaptıkları için, önceden toplandıkları için. Ama ikinci devre artık takımların pik dönemine geliyorlar. Çünkü hem Şampiyonlar Ligi'nde önemli maçlar yaklaşıyor, playoff yaklaşıyor. Artık sezonun sonuna geliyor
Esas hazırlandıkları dönem bu dönem.
ve transferin de artık yavaş yavaş ortaya çıktı. Çünkü evet bu sene devam ediyor ama sonraki sene için yeni kadrolarını oluşturmak için de transfer piyasası da gündemde oluyor. Onun için her sporcu kendini göstermek istiyor. Ama Galatasaray'da dediğim gibi o çıkışı bir inişi oldu. Ben de dağınık görüyorum. Alexia beklenen performansının çok altında bir dönem geçiriyor. Tabii Galatasaray'ın o çıkışının en önemli sebebi de Bongaerts'ti. Şimdi o o kadar çabuk oynatıyordu ki takımı. Karşı takımdakiler daha blokta yerleşemeden o top ölüyordu.
Evet.
Şimdi artık onun analizi de yapılıyor. Takımlar ona göre çalışıyor. Bloğu oturtmaya çalışıyor ve çok iyi servis atması gerektiğini çok iyi biliyor. O yüzden de zamanla tecrübe bir araya gelince artık karşı takıma karşı ne yapman gerektiğini bildiğinden ilk devreye göre ikinci devre çok farklı oluyor.
Doğru. Beşiktaş'ın hocası hakkında bir de orada da yani çok şey oldu. Dedikodu da oldu. Asla kimse de yalanlamadı. İşte sponsorun devreye girmesi, ben geri geldim. Bir şeyler değişecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bundan Recep Hoca rahatsız olmuş.
Evet. Ya bunlar konuşuluyor ama tabii birebir dinlemediğimiz için, bilemediğimiz için böyle olmuş diyemiyoruz.
Tabii canım.
İşlerin zor gittiği zaten belliydi. Bir de genel olarak Beşiktaş takımında zaten bir başkanlık seçimi olduğu için işte başkan adayları çıktı, onların yarışıydı, işte futbol takımını biraz futbol takımı olduğu için futboldaki başarı tabii diğer branşları da çok etki ediyor bence. Beşiktaş'ın futbol takımının antrenörünün belirsiz olması bile onlar için çok büyük bir problem.
Diyorsun.
Onlarla daha çok ilgileniyorlar. Recep Hoca evet istifa etmiş diye duydum ama sonradan kabul edilmemiş.
Evet.
Artık problemler çözülmüş diye duydum. Recep Hoca sonuçta Türk bir antrenör. Takım zorda olduğunda çok başlardan da bırakıp gitmedi. Zeren maçı da hedef maçtı. 3-2 kaybettiler ama 3-2 de kazanabilirlerdi. Ben Recep Hoca'nın ikna edilip de tekrar devam etmesine iyi olduğunu düşünüyorum. Takım çünkü güzel bir takım, mücadele eden bir takım, hırsı olan, emek veren bir takım. Ama ligimiz çetin, çok kolay olmuyor tabii ki. Rakipler de önemli rakipler ve denk takımlar da çok. Onun için 3-2 kaybetme, kazanma mutlaka oluyordur. Umarım problemler çözülür. Recep Hoca gittiği zaman yerine kim gelecek? Yerine geldiği zaman tekrar alışma süresi, biraz önce anlattığım gibi çok kolay işler değil.
Türkiye siyaseti gibi konuştum.
<laughs> Siyasetçi mi oldum acaba?
<laughs> Ferhat Hoca'nın da bir isyanı oldu.
<laughs>
Ferhat Hoca'ya da taraftarlar tarafından çok fazla bir iç işlere karışma durumu oluyor. Ve artık birazcık abartıldığını ben düşünüyorum. Çünkü sosyal medyasından özellikle şahsına kadar ben burada seninle konuşurken işte hocayı yeterli bulmuyorum, daha iyi olabilir, şu kararları yanlıştı vesaire, biz bunları konuşabiliriz ama gidip Ferhat Hoca'nın yüzüne yetersizliğini ve hatta artık yani hakarete varan şeyler söyleniyor. Bununla alakalı Twitter hesabını kapattığını duyurdu.
Bana çok acımasızca geliyor. Evet, büyük kulüpte antrenör olmak hiç kolay değil. Sonuçta orada ikincilik hiçbir zaman bir başarı değildir. Uzun vadede Türkiye Ligi'nde 2012'den bu yana bir şampiyonluk gelmediği için de böyle bir beklenti var. Programlarımızın en başında söylemiştik, eleştiri insanı geliştiren bir şey. Ama onun seviyesini bilmek lazım. O kadar acımasızca söylediğine göre o kadar acımasızca eleştiriliyor ki. Yani bu sporun içinde bu kin düşmanlığı ben bir türlü anlayamıyorum. Spor yapıyor insanlar. Yani biz birçok çocuğa örnek olmayı, birçok genci spora teşvik etmeyi amaçlıyoruz. Ama artık bu sosyal medyanın bu gücünden dolayı herkes birbirinden de etkilenip istediğini yazıyor. O kadar tepki gelince kendi de konsantre olamaz, kendi enerjisini de veremez. Bunlar çok ciddi şeyler. Artık en sonunda kapatma kararı almış. Hatırlıyor musun? Ben burada da onu söylemiştim. Eğer ben şu an oynuyor olsam önemli turnuvalar öncesinde belki kapatabilirdim de yani.
Evet. Bakmazsın. Evet, evet.
Çünkü evet olumlu şeyler geliyor ama eğer ki çok fazla böyle olumsuz her şeye bir şey söyleyen bir grup varsa etkileneceksem de kapatmam gerekiyor. Ferhat Hoca'nın da yaptığı bence çok normal. Bundan sonra çok daha rahatlayacaktır. Çünkü bu bir değil iki değil her defasında böyle anlatıyor. Eleştiriye açık olduğunu söylüyor. Eczacıbaşı çok büyük bir kulüp. Tabii ki her sporcunun olduğu gibi her antrenörün de bir kredisi vardır. Ama sezon ortasında antrenör göndermek Eczacıbaşı'nda da çok fazla olan bir şey değil. Onun için sezon sonunda zaten değerlendireceklerdir. İyi gidiyor, iyi gitmiyor. Bu yönetimin vereceği bir karar. Dediğimiz gibi eleştiri sporcuda da antrenörde de olması gerektiği gibi ama bu yapılanlar bence ailesine, çocuğuna, kendine, karakterine bu artık kin.
Evet.
Yani bu sporun içinde olmaması gereken şeyler.
Kin.
Hakikaten insanlar birbirinden de gaza geliyorlar. O onu söyledi, ben daha çok söyleyeyim. Ben onun daha da fazlasını söyleyeyim. Bundan beslenen insanlar var. Çok acımasızca geliyor bence. Eleştirinin de bir seviyesi olması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ana Cristina'ya bu aralar yine yorumlar yapılıyor. Kilo aldı, iyi oynayamıyor vesaire.
Allah Allah.
<laughs> Ben buna da çok gülüyorum mesela. Yani Sibel Can mı bu yani?
İyi oynayınca İnanılmaz göklere çıkarılıyor.
Evet.
Biraz kötü oynayınca ya sporun içinde dalgalanmalar olacak. Bunu kabul etmek zorundalar.
Evet.
Evet, Fenerbahçe kadro olarak kağıt üstünde gerçekten çok önemli silahları olan bir takım. Ama bu sporcular da makine değil. Sezon başından sonuna kadar böyle oynayamazlar. Mutlaka inişler çıkışlar olacaktır ki evet şu an iyi bir dönem geçirmiyorlar. Bunu da söyleyeyim. Sezon başında diyorduk ki yani Fenerbahçe inanılmaz. Yedekleri girdiği zaman bile çok iş yapıyor.
Evet.
Şu an çok da iyi bir performans göstermiyor. Özellikle Vargas'ın sakatlığından sonra. Çünkü Vargas'ın yokluğunda bile çok iyi oynayacak bir kadroları var. Ama bunun birçok sebebi de olabilir.
Evet.
Geçenlerde menajeri Pelin Çelik açıklama yaptı. Dedi ki yüklenme yapıyoruz. Bizim için zor bir hafta olacak. Önemli bir döneme denk geliyoruz. Bazı antrenörler bu dönemde işte devre arasında artık yüklenme yapması gerekiyorsa yüklenmeyi yapıyor. Bu bazen çok ağır olabiliyor.
Evet.
Sporcu kalkamıyor, zor oluyor, eğilemiyor. Bir de her maçta maksimum oynamaları çok zor sporcu. Bunu kabul etmek lazım. Onun için diyorum ya yani eleştirecek mutlaka bir şey oluyor. Bunu zaman gösterecek. Eğer yüklenme dönemi bittikten sonra takım böyle oynuyorsa evet, bunun yüklenmeyle alakası yok.
Bu yüklemeler
Ama genel anlamda baktığın zaman sezonun başına göre daha dağınık oynayan bir Fenerbahçe var.
ama şimdi baktığımız zaman da yani Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek finalleri zamanını düşündüğümüzde bu yüklemelerin işte meyvesini toplayacakları zamanlama da bu zamanlama.
Olması normal. Evet.
Bazı sporcularda da aşırı yükleme yaptığınız zaman, çok kas çalışma yaptığınız zaman ödem tutma durumu oluyor.
Evet.
Yani Ana Cristina'da böyle bir durum da olabilir şu anda.
Yani sonuçta Brezilya'ya gitti, uçak yolculuğu yaptı, kilo da almış olabilir.
Olabilir.
Türk yemekleri çok güzel olabilir <laughs> yani. Ama kilo aldı onun için topa vuramıyor değil yani.
Ya evet.
Yani başka şeylere bakmak gerekiyor.
Çevikliğini de kaybediyorsun bu yükleme dönemlerinde yani.
Evet.
Tabii ki çok kolay bir şey değil.
Bir de bu eleştiriler sporculara da iyi gelmiyor. Yani hep olumsuz, hep olumsuz, birazcık düşüldüğü zaman yani basketbolda da böyle, futbolda da böyle inişler çıkışlar olacak. Sezonun sonu hedeftir. Bunu da unutmayalım.
Evet.
Şimdi bazı maçlar her maça %100 konsantre olması çok zor. Kimi sporcu bazen maç bile tercih ediyor. Maç bile seçiyor konsantre olabilmek için.
Doğru.
Maksimum şimdi çok önemli bir derbiye konsantre olman farklı. Normal alt sıralardaki bir maçı konsantre olman farklı.
Ve sürekli ilk altı oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Mesela Ana Cristina üzerinde konuşursak.
Evet. Evet, şimdi uzun zamandır şimdi milli takımda olimpiyatta oynadı. Geldi burada sürekli oynuyor. Onun da vücudu bazen alarm veriyor. Yorgunluk hissi oluyor. Onun için de kendini belki çok forse de etmek istemiyor. Önemli maçlarda daha iyi hissedeceğim diye. Bir de böyle bakmak lazım.
Yeni takviyeleri de geliyor takımların.
Evet.
Orthmann geldi. Geçen gün takım maçını da izledi. Türk Hava Yolları'na o katılıyor. Bence çok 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 önemli bir transfer.
Evet, çok ihtiyaçları da vardı. Ama sadece bir dezavantaj Avrupa'daki maçlarda oynayamayacak. Çünkü buraya transfer edilmeden önce Avrupa'da oynadığı için Sadece Türkiye Ligi'nde oynayacak ama Türk Hava Yolları'na çok iyi gelecektir. Çünkü çok ihtiyaç var. İlk devrenin sonlarında bir çıkış yakalamışlardı. Kamil Hoca'nın gelmesiyle güzel bir hava yakaladılar.
Evet.
İyi oynuyorlardı ama ikinci devrenin ilk maçında çok beklenen performansı göstermediler. Evet, bence yerinde bir transfer olmuş. Hem Melis'in hem de onun.
Melis'e de hayırlı olsun, buradan selam gönderelim. Arina geliyor. Arina nerede?
Bilmiyorum işte. <laughs> Herkes onu arıyor.
Arina geliyordu. Herkes Arina'dan bahsediyor.
Bilmiyorum. Yani Arina gelecekti de biraz erken geliyor diye haberler çıktı.
Evet.
Onunla ilgili de bir resmi açıklama yapmadıkları için gerçekten konuşmak çok yersiz. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Ama oradan hadi ben gidiyorum deyip gelmek de kolay olmayacağını tahmin ediyorum. Mutlaka bunun hukuksal bazı şeyleri olacaktır. Sonuçta Çin takımı için de çok önemli bir transferdi. Çok önemli bir güçtü.
Evet.
Onu kaybettikten...
Şampiyon olmak için aldılar Arina'yı.
Evet, onun için transfer yaptılar. Yani normal seviyede bir oyuncu değil ki. Onu kaybettikten sonra mutlaka FIVB'ye başvuracaklardır, bir şeyler olacaktır. Ama şu an bir resmi açıklama olmadığı için nerede, ne zaman çıkacak, bir ara federasyonun işte listesine girdi, sonra çıktı. Neler olduğunu inan bilmiyorum. Açıklama bekliyoruz.
Bir yandan da geçen sene şey çok konuşuldu. Arina'nın zaten ikinci yarıya dönecek olduğu, Fenerbahçelilerin rahat olması gerektiği. Yani bunlar bu kadar konuşulurken aslında karşıdaki takım için ne kadar sürpriz oldu. Çin Ligi uzadığı takdirde Arina'nın yine de Fenerbahçe'ye bir şekilde sözleşmenin artık bir açığından mı faydalanıldı? Ne gerekçe gösterilerek feshedilmeye çalışıldı bilmiyoruz. Kendi menajerlik şirketi çok bu konuda haklı olduklarını iddia ediyor ama detay vermiyor.
Evet.
Yani aslında çok da beklenmedik bir durum değildi. Biz hepimiz biliyorduk yani.
Biraz erken geldi. Biraz daha zamanı vardı. Sonuçta Fenerbahçe için tabii ki çok büyük bir güç. Düşünsene, Ana Cristina Arena var.
Evet.
Onun smaç servisleri, hücum gücü ve geçen sene çok genç olmasına rağmen inanılmaz bir verimlilik göstermişti. Fenerbahçe'nin gücüne güç katacaktı.
Tabii.
Sonuçta takımın kadrosunda bu kadar önemli isimlerin olması her sporcuyu evet daha fazla ateşlendirir ve önemli döneme denk gelmişti.
Bir yıldız.
Ama dediğim gibi şu an ne boyutta, ne zaman oynayacak bilmiyorum ama günün sonunda Fenerbahçe'de oynayacak. Fenerbahçe için çok sevindirici bir haber.
Evet, zaten yani tohumları şimdiden atıldı yani o meselenin. Yani inşallah bu bölüm yayınlandığında Arina artık bulunmuş ve bu mesele de açıklığa kavuşmuş olur.
<laughs> Bu kaybolmadı, merak etme, kaybolmamıştı.
Vallahi bana Arina kayıp gibi geliyor.
<laughs>
Kuzeyboru Novara maçı oynanacak.
Çok güzel bir şey.
Yine biz yayına girdiğimizde oynanmış olacak muhtemelen.
Ya düşünsene, Novara Aksaray'a geliyor.
Çok heyecanlı.
Ne kadar büyük bir başarı. Şimdi küçük bir şehrin Avrupa'da isminin duyulması, konuşulması o kadar çok emsal teşkil edecek ki. Küçük şehirler şimdi biz de yatırım yapalım. Biz de iyi bir takım kuralım. Biz de Sultanlar Ligi'ne çıkalım. Hevesleri bence normale göre çok daha fazla artacak. Dileğim şu.
Evet.
3-2 oynadılar İtalya Ligi'nde. Şimdi tabii ki oraya direkt uçuş yoktur.
Evet.
Ya İstanbul'a gelecek, oradan Nevşehir'e gidecek.
5 seti de oynadılar diyorsun.
<laughs> Aynen. O zaten yorgunlar.
<laughs>
Onu cebe koyduk.
Şimdi uçuş da çok yorucu olacak. Oraya gelecekler, küçük şehirde öyle çok rahat maçı kazanayım gideyim olmuyor. Çok zor.
Sen şey mi diyorsun, İstanbul aktarmalı Nevşehir, Nevşehir'den otobüs.
Yani herhalde öyle olur diye düşünüyorum, bilemiyorum.
Direkt Ankara, Ankara'dan otobüs olur mu acaba? Kaç saat sürüyor oradan otobüs?
Bilemedim. Artık hangisini tercih edecekler? Uçak saatlerini artık bunu organize edecekler.
<laughs> Yatağa uzandım, ben de bunu düşündüm geçen gün.
<laughs> Ama çok zor bir deplasman.
Nasıl gelecek acaba?
Şimdi küçük şehirde oradaki voleybol severleri düşünebiliyorum ben. Öyle sabırsızlıkla bekliyorlardı ki o maçı görebilmek için. Çünkü ben de Samsun'da yaşadığım için ben üniversite okurken orada Samsunspor'un basketbol takımı vardı.
Doğru.
Samsun için o kadar önemli bir şeydi ki futbol takımından sonra basketbol takımı hınca hınç dolardı. Günler öncesinden acaba maç nasıl olacak, kimleri görebileceğiz? Maça gidebilmek için bilet almak, bilet satın almak ya da birinden bulabilmek için çok uğraşırdık. Ve orada da Novaralı oyuncular normal performansını göstermesi bence çok zor. Şu örnekle de verebilirim. Ben 6 ay Şanlıurfa'da oynadım ya. Şimdi oraya Eczacıbaşı Vakıfbank geldiğinde biz tabii ev sahibiyiz. Şanlıurfa'yı gezdiriyoruz, Balıklı Göl'e götürüyoruz. İşte akşam sıra geceleri yemekleri götürüyoruz takıma. Ertesi gün maça giderken bir bakıyorlar ki salon hıncı hınç dolu. Salonun önünde halay ekibi, davullar, zurnalar. Sahaya girdiğin zaman bir bakıyorsun öyle bir taraftar baskısı var ki.
Halay ekibi mi geliyordu gerçekten?
Evet, öyle bir taraftar baskısı var ki biz Eczacıbaşı'yla Vakıfbank 3-2 oynamıştık. Ne oluyoruz demişlerdi. Çünkü neredeyse kızları tutup çekecekler. O kadar müdahale vardı. Yani o seyirciyle, o atmosferle oynayabilmek sporcular için çok kolay değil. Duam, dileğim şu. 3-2 oynadılar, yorgunlar. Yolculuk da zor geçecek. Oraya gidecekler o seyirciyle falan derken kızlar da zaten kendi evinde oynamanın avantajını yaşayıp kaybedip dönecekler diye düşünüyorum. Göreceğiz.
Kuzeyboru da en son Aydın'a karşı güzel bir galibiyet aldı. Novara da Milano'ya karşı güzel bir galibiyet aldı. Moral bakımından bakarsak gerçekten iyi bir durumda iki takım da.
Yani Kuzeyboru da şimdi kendi seyircisinin önünde öyle bir destek görünce 3 oynayan 5 oynayacak. Eğer stresi yönetebilirlerse o zaman çok daha iyi oynayacaklar.
Yönetebilirlerse.
Zor maç olacak ama en önemli şey hakikaten Avrupa'da Novara takımının Aksaray'a gelmesi.
Aksaray'a gelmesi.
Bu Türk voleybolu için gerçekten çok güzel bir şey. Hem oynayan oyuncuları hem yöneticileri, Aksaray'daki herkese, emeği geçen herkese teşekkür etmemiz lazım. Bu desteğin, evet, bu desteğin devam etmesini ve birçok yere geçmesini diliyorum.
Videoyu gördün mü?
Videoyu da gördüm.
Yani videoda <laughs> bana da Aksaray'ı tanıtmış oldular bir de yani.
<laughs>
Sadece İtalyanlara değil yani biz de bazı şeyler gördük, bazı yerler gördük yani.
Aynen. Bir de hazır mısın diyor ya, orada bir gözdağı veriyor.
O çok Kuzeyboru.
Lazareva.
<laughs> Kuzeyboru.
<chuckles> Evet, hazır mısın diyor.
<laughs> Çok tatlı.
Lazareva da zaten inanılmaz bir transfer bence Aksaray'a.
Lazareva Harika oynuyor ya.
için. Yani sezon başladı, ikinci yarı oldu maşallah diyelim. Yani 30'un altın 20 de değil yani 25 ile 30'un arasında onun altına düştüğünü hiç görmedim maşallah diyelim.
Yani 20 sayının altına düşmüyor. Maşallah gerçekten.
Mehmet abiyi de çok tebrik etmek lazım. Mehmet abi de çok severim. Milli takımda da benim antrenörlüğümü yapmıştı.
O da kesinlikle fark yaratacaktır bu maçta yani tecrübesiyle.
Bence de. Bence de.
Mehmet Bedestenlioğlu gerçekten çok kıymetli bir antrenörümüz.
Tecrübe.
Maya'nın röportajlarını gördüm ben.
Maya bırakamayacak.
<laughs> Evet, son sezonum diyordu, tekrar anlaşmaya varıyormuş galiba Scandicci ile.
<laughs> Maya bırakamayacak. <laughs> Yaşı geldi diye bırak diye bir şey yok bence. Gerçekten hele de bir pasör için en önemli şey tecrübe. Bence Maya seviyesinde zaten pasör 2 tane ya da 3 tane, yani 2 tane var bence.
Evet.
Onun dışında yok.
Diğerini de söyle ya.
Onun <laughs> Voloş <laughs> tabii ki.
Voloş mu? <laughs>
Yani ikisi dünyanın en iyi pasörü. Şimdi bu arz talep meselesi. Eğer ki gidemiyor olsa, oynayamıyor olsa zaten transfer teklifi gelmez ona. Transfer teklifi gelmiş. O da bırakmak istemiyor. Burada konuştuk şimdi oynarken bir hafta sonra, bir ay sonra, 3 ay sonra yapacağın her şeyin planı var.
Evet.
Ama bıraktıktan sonra ertesi gün ne yapacağını bilmiyorsun. Bu çok kolay verilecek bir karar değil. İyiyken de oynasın, niye oynamasın?
Evet. Şey diyor, hala da bunu çok mutlu olarak, eğlenerek, severek yapıyorum diyor. Yani o zaman hani sıkılırsam bırakırım ama diyor hala sıkılmadığımı görebiliyorum diyor.
Terzic de şimdi Sırp milli takımına geldi ve evet ona yine çağıracağım dedi.
Bir de o var. Muhtemelen çağıracak.
O da zaten sinyali verdi.
Gelirim.
Aynen.
Gelirim dedi çağırırsa.
Milli takım çok önemli bir şey sonuçta.
Sırp.
Bir de hatırlıyorsan Maya'nın röportajında son milli takım maçına çıktığındaki görüntüleri gösterdiğinde ağlamıştı. Çok kolay bir şey değil. Ama dediğim gibi iyiyse yani 40 olsun 41 olsun hiç fark etmez.
Evet. Sen bırakacağım demiştin demeyiz.
Önemli. Aynen, kimse demez bence.
Valla Türkiye'de de şey demiş ya, işte harika zamanlar geçirdim, harika bir 6 yıl geçirdim ama işte İtalya bambaşka falan.
Şimdi İstanbul evet çok güzel özellikle gezmek için ama İstanbul zor bir şehir baktığında.
Zor, zor.
Ya sadece ona odaklanıyorsun baktığında. Sadece antrenman, maç, yapacağın çok fazla bir atraksiyon da yok.
Evet.
Onun için konsantre oluyorsun.
Şehri de çok güzel.
Evet.
Floransa'da yaşıyor yani. O da apayrı güzel bir şehir.
Küçük bir şehir gittin mi bilmiyorum. Küçük bir şehir sonuçta baktığında. Onun için daha fazla konsantre oluyorlar. Daha rahat, daha sakin bir hayat. İstanbul, evet İstanbul'umuz çok güzel ama burada yaşam gerçekten çok zor. Çok stresli.
Evet.
Antrenmana geç kaldım mı, geç kalmadım mı? İşte karşı tarafa geçeceğiz, orada maç oynanacak. Kampa girdik mi, girmedik mi? Bunlar bile var yani işin bir parçası.
Benim Maya röportajında dikkatimi çeken şeylerden biri bir de Maya'nın çok açık olması. Maya kimse galiba hiçbir cevap veremiyor. Maya'nın kimseden bir böyle müdanasız bir insan ya.
Çok rahattır.
İşte şey demiş, kulüp yönetiminin bazı şeyleri daha iyi yapmamış olmasına üzülüyorum. Kalkıp burada böyle bir şey diyemezsin mesela.
Öyle mi demiş? <laughs> Ay, ama sen de Maya'sın yani.
Geliyor.
Baktığın zaman yılların Maya'sı.
Evet. Tabii bu da yani yapıcı bir ortamda oluşturuyor bir yandan.
Ya yılların tecrübesi sonuçta kimden çekinecek ki Maya'da baktığın zaman?
Aynen. Maya'yı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Keşke gelse bir sene daha Türkiye'de oynasa yani.
Ay Maya ilk eczacıya geldiğinde görmeniz lazım. Saçlar hep fönlü, takıntısı var. O tırnaktaki ojenin rengi her gün değişecek. Evet, her gün oje sürdürtüyor, saçı fönlü.
Her gün oje sürüyor. Sürdürüyor.
Antrenmana geliyor mesela, çantasını koyuyor, saçını topluyor. O kadar sakin, o kadar cool ki. Biz şimdi antrenmana giriyoruz. Ay geç kalmayalım, hadi koşalım edelim. O saçını toplar, çantasını bırakır. Hazır gelirler zaten ev yakın olduğu için. Antrenmanı yapar, biter, döner. Hadi görüşürüz, bye bye. <laughs> Çok cool'dur yani.
Ya maçta bile o kadar cool ki yani gerçek hayatta zaten insan bekliyor daha da cool olmasını.
Çok sakin. Ama zaten sakin olmasa o attığı pasları nasıl atabilir ki?
Doğru. Yani.
Düşündüğün zaman yani filenin o kadar üstüne gelmiş, bir anda çok akıllara zarar pas atıyor. Yani bu birazcık da sakinlikle oluyor bence. Stresli olsa, biraz eli titrese zaten bunu yapamaz. Ama hayata bakışı da öyle yani. Sakindir, rahattır.
Yani belki şeye de gidebilir diye düşünüyorum bazen. Şimdi Amerika'da yeni lig başladı ya. İşte kalkıp <laughs> işte ya onu da bir tadına bakayım da öyle bırakayım deyip bir de oraya.
Gider gider 50'ye kadar gider. <laughs> Yani şöyle, genelde sporcular niye bırakır? İşte anne olmak istediği için bırakır. Eğer öyle bir planı da yoksa davet ederlerse ki olabilir. Çünkü smaçör gibi değil pasörler.
Etmişlerdir de.
Yani köşe oyuncusu, orta oyuncusu sürekli zıplıyor zıplıyor. O dizler artık bir noktadan sonra sakatlık oluyor, sıçrayamıyorsun ama pasör öyle değil. Pasör her sene daha da tecrübeleniyor, daha da rahat oluyor. Çünkü kendine güveni daha da artıyor.
Evet.
Kendine iyi baktıktan sonra İtalya'dan sonra bence de Amerika'ya gidebilir ve yıllar sonra Amerika Ligi'ni bence göreceğiz. Çok da güzel bir lig olacak. Birçok sporcu da oraya gitmek isteyecek. Amerika'da yaşamak istediği için, orayı görmek istediği için yeni bir deneyim olmasını.
Kesinlikle. Amerika'ya gitme isteği pek çok insanın içinde var zaten böyle bir şey.
Evet, onun için çok cazip olacak.
Hani o reklamlarıyla şeyle bize bir yüklenmiş bir şey yani filmleriyle.
Evet. Ama orası da düşünsene şu zamana kadar profesyonel bir ligin olmaması ama olimpiyat şampiyonluğunun gelmesi, dünya şampiyonluğunun gelmesi ne kadar farklı bir şey.
Evet.
Şimdi tabii belirli bir yaştan sonra bırakmış ya da bırakmak üzere oyuncuları tercih ediyor ama artık onlar da Avrupa'da oynamaktan tabii ki çok yoruldular.
Evet.
Yani kendi ailesinden uzakta olması çok kolay bir şey değil. Yakında olmadığı için sürekli gidip gelme de olmuyor.
Hı hı.
Yıl boyunca ailelerinden, kendi ülkesinden, evinden uzakta. Bu çok kolay bir şey değil. O yüzden onlar için de bence çok güzel olmuş.
Evet, kendi şehrinde oynayacak oyuncular da var. Kelsey gibi, işte Governor, Jordan Larson gibi. Yani evet, ben Salt Lake'i tutuyorum. Bu gece başlayacak. Bakalım sen de izledikten sonra hangi takım tutacağına karar verirsin maçlara.
Tamam canım, tamam.
Sen maçları izlemeden karar vermeyeceksin gibi hissediyorum.
<laughs> Aynen, benim öyle bir yapım var. Bir maçları izleyeyim, bir analiz edeyim öyle.
<laughs> Önce bir maçları görelim.
<laughs> Merakla bekliyoruz.
<laughs> Sevdiğimiz sporcular var. Ben şimdiden Hailey Washington'ın olduğu takımı ve Jordan Poulter'ın olduğu takımı destekliyorum.
Ben de Jordan Larson biliyorsun, onu çok severim. Mutlaka Onu destekleyeceğimdir. Çünkü onunla çok uzun süre oynadık. Çok önemli bir isim, çok önemli bir yıldız ama bu kadar da bir mütevazi bir yıldız düşündüğünde. Hiçbir zaman sayıya oynamayan, istatistiğe oynamayan, takım için gerçekten lider bir özelliği vardı. Onunla oynadığım dönemleri hiç unutamıyorum. Çok da güzel şeyler başardık. İyi ki de yan yana oynayabilmişiz.
Ne kadar şanslısınız ya.
Çok şanslıyım evet ya. Çok tatlı insanlarla, çok önemli isimlerle oynadım.
Bana şey çok hoş geldi ama. Parantez içerisinde X hesabım demiş, parantez içinde eski adıyla Twitter demiş ya.
<chuckles>
<laughs> Çok sempatik geldi.
Tam bir açıklama.
<laughs>
<chuckles> Bitti.
Sohbetimiz bu kadar.
<chuckles>
<laughs> Burada bitirelim.